Merhaba, benim ismim Yunus Aydemir. Eskişehir'de yaşıyorum. Eskişehir'den e, takip ederek e, sizleri buldum ve saç ekimi işlemi yapmaya karar verdim. Yaklaşık dokuz ay önce ekim işlemimizi gerçekleştirdik. Gayet başarılı, sağlıklı ve güzel bir ortamda ekim işlemi gerçekleştirildi. Sonrasındaki takip aşamaları da memnuniyet vericiydi. Gördüğünüz gibi dokuz ay sonra aldığım sonuç da e, benim açımdan memnuniyet verici bir sonuç elde ettik. Süreçten gayet memnunum. Arkadaşların emeğine ve eline sağlık diyorum.